Cenab-ı Hak Kasas Suresi 88. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki her şey helak olup gidicidir, ona bakan yüzü müstesna. Eşyanın ve olayların hakikat yönüne bakan aslında programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda uluslararası bir şirketin temsili olarak ortaya koymuş olduğu kıyamet saatinin son yıllardaki gelişmeler üzerine nasıl belirli bir süre daha ileri alındığıyla alakalı haber videomuz üzerinden size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalışacağız. Tabii yine her zaman olduğu gibi Risale-i Nur Külliyatı'nda konuyla alakalı telif edilmiş olan kısımda da paylaşacağız. Beraber videomuzu izleyelim, sonra programımıza kaldığımız yerden devam edelim. Tekrar hoş geldiniz. Aslında programımız başlıyor.
Dünyanın sona ne kadar yaklaştığının sembolü meşhur bir kıyamet saati. Bir kez daha değiştirildi o saat. İklim değişikliği ve nükleer silahlanma nedeniyle artık saat kıyamete sadece 3 dakika kaldığını gösteriyor.
Amerikalı bilim insanları Kıyamet Saati adını verdikleri sembolik saati 2 dakika ileri almaya karar verdi. Kıyamete artık 3 dakika var. Bu dünyanın insan eliyle felakete daha da yaklaştığı anlamına geliyor. Bilim insanlarına göre insanlığın sonunu getirecek iki büyük tehdit var. Biri nükleer silahlanma, diğeri ise iklim değişikliği.
Today, unchecked climate change and a nuclear arms race resulting in modernization of the arsenal pose extraordinary and undeniable threats to the continued existence of humanity.
İklim değişikliği ve nükleer silahlanma yarışının modern teknolojiyle kontrolsüz bir biçimde artması, insanlığın varlığı için olağanüstü ve inkar edilemez bir tehdit oluşturuyor.
And world leaders have failed to act.
Kıyamet Saati 1945'te ABD Japonya'ya atom bombası attıktan 2 yıl sonra oluşturuldu. O zaman en büyük kaygı nükleer silahların kullanımıydı. Bu kaygı geçmedi. Yanına 2007 yılında bir de iklim değişikliği eklendi. Kıyamet saatinde akrep 12'ye sabit. Yelkovansa tehdit seviyesine göre 18 kez değişti bugüne dek. ABD ve Rusya'nın hidrojen bombası denedikleri 1953 yılında 12'ye 2 kalayı gösterdi saat. İki ülkenin nükleer silahların azaltılması anlaşmasını imzaladığı 1991 yılı ise 12'ye 17 kalayla tehlikeden en uzak yıl olarak kayıtlara geçti.
Tabii ki bu kıyamet saati dediğimiz olay temsili bir olay. Dünyadaki çok aşırı uç noktalarda gelişen işte atom bombasının icadı gibi, savaşlar gibi veya ülkeler arası küresel gerilimler gibi bu olayların üzerine kıyamet saatinin 12'ye kaç dakika daha yaklaştığıyla alakalı bir nasıl diyelim aslında kuramsal bir hadise ama aslında fikir vermesi açısından da durumun ne kadar kötüye gittiğiyle alakalı önemli bir gelişme. Tabii Bediuzzaman Hazretleri bu konuyla alakalı dünyanın aslında bizim malımız, bizim mülkümüz, bizim istediğimiz gibi üzerinde hareket edebileceğimiz bir meta olmadığıyla alakalı Risale-i Külliyatı'nın çok yerlerinde anlatımlarda bulunuyor ama Mesnevi Nuriye'de Zeylül Hubab'da bir ilemde bu konuya çok açık ve net bir şekilde değiniyor. Yani bizim bu videodan almamız gereken asıl ders aslında Hiç de sahip olmaktan hani kendi vücudumuza bile sahip değiliz. Tek bir atomumuza bile sahip değiliz. Hükmümüz yok üzerinde ama sahip olmaktan çok uzakta olduğumuz dünya gibi koskoca bir kürenin nasıl tam tersine bizim tarafımızdan mahvedilişiyle alakalı bir durum. Ve aslında bunda da ne kadar haksız olduğumuz, aslında onun üzerinde hiçbir şekilde hak sahibi olmadığımız hem harcamada hem de mahvetmede bu konuyla alakalı işleyeceğimiz hakikat bununla ilgili. İlem eyyühel aziz, bu küre-i arz misafirhanesi insanların mülk ve malı değildir. Ancak insanlar amele gibi o misafirhanenin çeşit çeşit işlerinde ve tezyinatında çalışırlar. Eğer küre-i arzın haricinden yabancı birisi gelip misafirhanenin bir mucize ve harika olduğuna ve insanların da aciz, fakir, muhtaç olduklarına dikkat ederse, bu insanlar bu binaya sahip ve sani olacak bir iktidarda değildir. Ancak böyle harika bir masnuğun saniye de muciznüma olduğuna katiyetle hükmedecektir. Ve bu insanlar Sultan-ı Ezeli'nin makasıdına çalışan amelelerdir, işçilerdir. Bu ameleler aldıkları ücretlerinden maada bu binadan bir şeye malik ve sahip olmadıklarına tekraren hükmedeceklerdir. Ve keza o çiçeklerin zevil hayata karşı gösterdiği teveddütlerine ve tahabbüplerine ve tebessümlerine dikkat eden anlar ki bir Hakim-i Kerim tarafından misafirlerine hizmetle muvazzaf bir takım hedaya ve behayadır ki sani ile masnu arasında bir vesile-i tearüf ve tahabbüb olsun. Yani dışarıdan, küre-i arzın dışından bir hayat formu, hiç de bu konuyla alakası olmayan akıl sahibi, şuur sahibi birisi dese ki bu dünyadaki varlıklara bir baksak ve bir de bu küre-i arzdaki bütün bu mucizelere, bütün bu sanatlara, bütün bu tezyinatlara baksak, bir de bu insanın en işte akıl sahibi varlıkların arasındaki en yüksek olan insanın acizliklerine, fakirliklerine, ihtiyaçlarına baksak bunun üzerinde herhangi bir hak sahibi olması mümkün değil. Kaldı ki haşa sanatkarı ve yaratıcısı olsun. Ancak ve ancak bu ikisinin de Rabbi olan bir zat bu ikisini de birlikte yaratabilir. Hatta bu ikisini birbirine uyumlu bir şekilde yaratabilir diye bu zat bile görecektir. Sadece bu bile bizim nasıl dünyanın üzerinde bu kadar yaptığımız kötü yöndeki harcamaların onu adeta mahvetmemizin, onu adeta işte bu haberimizde de gördüğümüz gibi kıyamet saatine yaklaşacak derecede yok ediliş eşiğine getirmemizin haksız olduğunun en büyük belki de delilidir. Bugünkü programımızda kurgusal olarak ayarlanmış, uluslararası bir şirket tarafından kurgusal olarak ayarlanmış kıyametin 12'de kopacağını hesap edersek kaç dakika 12'ye kaç dakika kaldığını hesap eden bir saatin, kurgusal olarak tekrar söylüyoruz, ayarlanmış bir saatin haberi üzerinden size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalıştık. Özellikle bu dünyanın nasıl bizim mülkümüz olmadığını, Bizim kendimizin dahi mülkümüzün olmadığını, Cenab-ı Hakk'ın her ikimizin de hem içindeki bütün varlıklarıyla beraber küre-i arzın hem de bizim Rabbimiz olduğunu açıklayan Mesnevi Nuriye'den bir kısmını da sizlerle paylaştık. Bir sonraki aslında programımızda tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun efendim.